Yayıncı persona.
Da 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 da
Ananı sikeyim. <laughs> Sen tükürüğünde mi boğuldun amına koyayım? Bugün sizlerle yanımda Zeynep var. Aa Zeynep.
Mermer. Mermer merhaba.
Merhaba. Merhaba. Benim gözüm mavi ve ben her şey benim etrafımda dönüyor zannediyorum. Merhaba.
Aa ne alaka, ne alaka ya? Aşağılık.
Bu arada benim gözüm mavi.
He?
Ve kocaman. Kafam küçücük, gözlerim kocaman, aynı bir deve kuşu gibiyim.
Deve kuşları öyle değil bir kere. Kurbağa da bari. Aptal.
Bugün içeriği coş biraz. Ben buraya araya müzik koyacağım. Bugün içeriği bu oyunları oynayacağız. Dünyanın en güzel oyunları. Harika oyunlar. Mükemmel oyunlar.
Neyi oynuyoruz?
Şimdi
Therapy Simulator oynuyoruz.
Therapy Simulator oynamıyoruz. Ya bir dur, atma şunları bunu.
Driving Life oynuyoruz. Datura Time oynuyoruz. Nightlife, The Boss, Gangsters, Motherfucker falan oynuyoruz. Aynı şakayı 4 kere yaptım. Devam edebiliriz.
O piti piti karamela sepeti. Aa, bu çıktı arkadaşlar.
Ben mesela şeyi çok merak ediyorum. Oyun oynayacağımız bu değerli vakitte neden bu oyunları seçtiğini çok merak ediyorum. Oyunun menüsü yok.
Seni hiç ilgilendirmez. Çünkü bu oyunu bana inceleyeyim diye gönderdiler. Bu oyunları bana. Ben de onları inceleyeceğim.
Çıkış.
Çıkış.
Acil çıkış.
Acil çıkış.
Abi oyunun kalite harika. Oo.
Oo. <laughs> Oo.
Hadi bismillah.
Oğlum çok kasıyor lan.
Sen grafikleri mi düşürsen?
Ortaya çektim.
Oğlum.
Oğlum nasıl kasıyor?
Düşüğe aldım, daha çok oyun kasmaya başladı. Oğlum lan.
Oğlum ne oluyor? Zeynep inanılmaz kasıyor.
Dur dur dur.
Dur dur, 4'e attım dur.
Oğlum. Aman oğlu viraj girişi.
Bak hızlı ve öfkeli gibiyim. Oğlum inanılmaz kasıyor, böyle şey yok. Zeynep 5'le gidiyorum şu anda. 5'le gidiyorum dedim, vites değil arkadaşlar. Saniye başına kar yazdım. <laughs> 5 FPS.
<laughs>
Bak nasıl yakın geçtim Zeynep.
Çarpıyordun.
Zeynep yakın geçtim. Çok iyi sürüyorum.
Bak ters şerittesin. İyi sürmüyorsun.
Çok iyi gidiyorum.
Kırmızı kırmızı.
Bir şey olmaz. Ben gördüm yolu. Bir şey yok. Aa bak. Aa kesiciye girdim lan. Araba maksimum hızını gördü amına koyayım. Nereden? Nereden?
Bağırtma arabayı.
Ananı
Bağırtma arabayı. Bilmiyorum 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 bilmiyorum. Oğlum.
Zeynep kaza yaptım.
Kadına bak, yaşıyor mu?
Kadına bakayım. Konserve kadın hayatta. Evet, sıkıntı yok. Bir sonraki oyuna devam ediyoruz. Bir sonraki oyun. O piti piti karamela sepeti terazila. Bu çıktı arkadaşlar. Datura time.
İsmini sevdim, yalan yok. Ay. Nerede? Oyun sidik kokuyor amına koyayım.
<laughs> Ön yargılı olmuyoruz. Oyuna bir şans veriyoruz.
Abi mesela sağ sola giderken adam ileriye doğru adım atıyor.
Mouse yok.
Görüyor musun bak?
Bir dakika, mouse yok gerçekten.
Sağ sol yap sadece.
Aa, gerçekten tank kontrolleri amına koyayım. Şey, yön tuşlarıyla değiştiriyorum.
Bak.
Bak sağ yön tuşuna basıyorum bak.
Ay. O ne lan? Yer altından kaydı, gördün mü?
Yer altımdan mı? Ananı sikeyim, yer altımdan kayıyor.
Diyor ki neye bakıyorsun la? E, güzel surat dedi. Bir daha bana öyle bakar bir anda dudaklarına düşerim dedi. Şöyle ayağım kayar bir anda.
Öyle demedi oğlum ya.
Random dertleşmeye başladı. Geç.
Now get the fuck out of my face, sunshine.
Hadi uzaklaş bakayım.
Gidiyorum.
Işık tanem dedi. Benim gün ışığım dedi. Benim karanlık gecelerimin yıldızı dedi.
Ya bunlar nasıl çeviriler amına koyayım ya. Oğlum bu nasıl bir oyun?
It's datura time.
Oy vuruşa bak Zeynep.
Oh yeah.
Bak CTRL ile koşmayı öğrendim.
Süper. Bir tane daha bulmak lazım.
Dur diğer tarafa doğru koşayım.
O kim o?
Bu abi kim?
Kusuyor adam.
Konuşayım onunla.
Ay kus.
Bak sıkıldım. Ah! Ah!
Aa! Aa! Kaçma kaçma, geri dön, dövüş. Dövüş. Dövüş, döv onu elindekiyle.
Orospu çocuğu. Aa dövüyorum.
Delirmiş. Sen dövüyorsun. Canını oku onun. Ne bileyim, aşk sevgi. Mik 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 ay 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 mik mik mik. Ay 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 ay. Aa, bu kadar uzun diyalog koymamalısın ama ya.
Böyle konur mu ya? Elim ağrıdı.
Merak ediyorum daha ne kadar sabredeceksin bu oyuna.
Oğlum bu. Found a gun diyor. Silah bul diyor. Onu sikeyim.
Ne? O kim lan? Kız mı o? Erdi artık nişan al.
Lan çok zor.
Tomb Raider'dan bile daha kötü.
Silahım kalmadı.
Tam şeyle vur. Pipe'la vur. Pipe'la vur. Yapacak bir şey yok. Bununla devam.
Bu çocuğu.
Vur. Canı oku. O çok vuruyor. Çok vuruyor.
Aa çok vur.
Olsun, vur. Devam et.
Kayıtlıyorum orospu.
Devam et.
Kayıtlıyorum.
Devam et. Her şey kayıyor.
Ay grafiklere bak amına koyayım. Ayağımın altından kayıyor yer. Allah bin belanı versin ya. Çok güzel oyun.
Bir şey suç gerçekten çok kötü oldum.
Duvarın ve mekanın ayağımızın altından kayışı midemi bulandırdı benim de.
Random askerlerle savaşıyoruz.
Bu oyun eski olmamasına rağmen bana inanılmaz bir nostalji yaşattı şu an. Ne oluyor oğlum?
Ağzıma sıçıyorlar.
Lan öleceksin.
Ağzıma sıçıyorlar.
Evet. Eline silahını al.
Kayıtlıyorum. Lan alamıyorum. Şu an bütün tuşlara basıyorum. Aa!
Ne yaptın lan? Datura harcıyorsun. Ne oluyor?
Hap atma tuşuna bastım amına koyayım.
Bir şey yap.
Ananı sikeyim, kafamız güzel oldu. Ne oluyor amına koyayım?
Datura time. Aa, tablo bizimle beraber yürüyor duvarda.
Aha. Aha çözdüm dur. Vur.
Aa, Alt F4 hatası.
Aa ulan Alt F4 hatası geldi tüh. Neyse bir sonraki güzel oyun. Devam. Devam. Çok keyifli.
Devam, devam.
Neşemiz yerinde. Neşemiz yerinde. Abi önceki oyun gözlerim çok...
Anladım.
Jumpscare yedim amına koyayım.
Damn. Nightlife the boss gangster.
Şunu seçtim.
Allah seni kahretsin.
Oy. İşte böyle oyunlarla gelin oğlum bana. İşte bu.
Damn, damn.
Karakterimizin adı Süslü Mahmut.
Baba Piro. Hayır ya. Ne öyle?
Seç bir şey seç.
Baba Piro.
Ya Baba Piro ne amına koyayım ya. <laughs> Baba Piro ne amına koyayım, ne kadar yüzeysel ben.
Baba Piro.
Baba Piro.
Hı hı. Uy, arabamıza bak. Piro arabası.
Aa lan bana sürdürüyor.
Evet. Güzelmiş.
Güzelmiş lan. Aa güzelmiş lan.
Let's see what we are gonna do next.
Mutluyuz bu oyunda. Evet.
The night's long. The enemy.
Ama ya.
Aa ara. Oy güzel oyun lan.
Şu şeride otur artık.
Şeride. Şeride. Aa işte bak bu olur. Baba Piro'nun gönlünde tek bir kişi vardı. Gönlünü kaptırdığı köy kızı Şeride.
Evet. Şeride'nin babası vermiyordu Baba Piro'ya.
O da şehre geldi ve
Şeride'yi. Kendini kanıtlamaya çalışıyor.
işte bu.
O mekan yalan yok güzel görünüyor. Selamünaleyküm.
<laughs> Selamünaleyküm.
Aa, mekan güzel lan.
Güzel lan ben.
Yeah.
<chuckles>
Olur öyle. Olur öyle bir şey olmaz.
Bu ses <chuckles> Aa, bayağı kalabalık ya oyun.
Evet. Mesela bak bunu essem ne oluyor?
Görüyor musun?
Kendimizi kanıtlayacağız ve Şeride'yi alacağız Zeynep.
Evet. Şeride bizim olacak. Canlı oku, canlı oku, canlı oku. Sinsi atak yapanı.
<laughs> Sinsi atak ne amına koyayım ya.
Bam. Arabayı çal.
Aa.
Arabayı çal.
Harikasın.
10 numara.
Zamanında oynadığım bir tane şeyde oyun vardı. Mobil oyun vardı. Ona benziyor. O da böyle bir tık kuş bakışıydı. Aynı böyle araba işte maymuncukla açma falan mekanikleri vardı. Diyalogları falan da aynı böyle gözüküyordu altta.
Hı hı.
Oyunun adını hatırlamıyorum ama. Neydi hatırlamadım.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ben yani çok kötü oyunlar oynadık ama bu o kadar kötü değil. Belli bir standartta gibi hissettiriyor en azından yani.
Aynen.
Okey yani.
Baksana mekana tatlı yapmış.
Don Carlo'ya çantasını teslim et.
Well, well, well.
E bu ne oğlum? Küçük çaplı GTA oynuyoruz lan.
Hikaye çok umurumuzda. O 150 bin doların var. Don Carlos Baba sermaye verdi bize.
Kulübüme gideyim bakayım. Damn.
Aa, onar her yeri.
Abi ne diyorsun?
Abi strip club'ımız olacak. Şu şeyleri falan hep kaldır kaldır.
Aa, dans şey mi oldu lan?
Oy.
Çok iyi oldu.
Oy leziz o.
Bu ne?
<gasps> Oo, onları da ekle kenarlara. Oo, 10 numara oldu.
Kaliteli oldu. 10 numara oldu.
O ledler koy duvarlara ledler. Ledsiz olur mu oğlum bu mekan? Şu köşeye bir tane şey koy.
Dansçı Alev. Derya Ezgi.
Alev, Pelin. Pelin, Pelin, Pelin.
Rabia İrem Pelin. İki tane de güvenlik.
Güvenlik.
Haydar'ı alıyorum güvenlik olarak.
Halil'i alıyorsun amına koyayım.
Halil'i amına koyayım. Halil'i alıyorum.
Okan, Okan, Okan.
Okan var ya, tam var ya kadınlara fısıldayan Okan. Tamam.
<gasps> Umut, Umut, Umut.
Taylan. Taylan, Taylan.
Umut, Umut, Umut.
Tamam Umut.
Tayland olur.
Ne yapıyorum? Kulüp adını ayarla.
Tamam süper.
Üf. Kulübün adı ne olsun Zeynep?
Abi.
Am Bulvarı. <laughs>
Nezih bir ortam gibi gözüküyor. Oo, oo.
Oo, o çok iyiydi. O çok iyiydi. Böyle bacağını sallıyor böyle bacağını.
Bu çok iyi.
Ne oluyor?
Damn.
Ne oluyor?
Damn girl. Oo, Pelin'e bak, Pelin'e bak.
Ne oluyor?
İzleyenler ne diyor? İzleyenler ne diyor? Ona da bak. Abi Pelin favorileri ben biliyorum.
Aa, ne oluyor burada mı?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Oğlum kovuyorum bunu vallahi ben.
Garson somurtkandı. Kov lan şunu.
Güzel bir oyun gibi bu bu arada.
Fena değil lan.
Fena değil, bu iyi bir oyun. Bu iyi bir oyun vallahi yani, yalan yok. Ya da şey mi oldu acaba? Önceki ikisi o kadar <laughs> kötüydü ki. Bu bal börek geldi gibi.
Yo bence bu saracak bir oyun ya. Yalan yok.
Değil mi? Kaydettim çıktım ben bunu.
Güzel de.
Güzeldi, iyiydi. Şimdi benim en sona bıraktığım, en umutlu olduğum harika bir oyuna geçiyoruz. Hazır mısın Zeynep?
Abi evet hazırım. Evet hazırım.
Let's go. Şifa alıyoruz kardeşim.
Jam Boy.
<laughs> Gördün mü?
Süper.
Gördün mü açıklamayı?
Evet.
Gördün mü açıklamayı?
Gördüm.
Abi diyor ki Therapy Simulator yalnızca diyor eğlence amaçlıdır diyor. Eğer gerçekten yardıma ihtiyacınız varsa bir profesyonelle görüşün diyor. Aa, ulan buraya kim şifasını bulmaya gelir? Allah kahretmesin sizi. Oo, Türkçe var Zeynep.
Süper.
Çok iyi. Oyun 1-0 önde başladı. Ben insanları kelimelerimle iyileştireceğim.
İnsanlara şifa olacağız.
Şifa olacağım ben insanlara. Bu ne? Bekleme odası.
Abi oyunda ışıklandırma yok. Harika.
<laughs>
Her yere aynı ışık vuruyor. Her yer aynı şekilde parlıyor.
Sus, sus, sus. Johnny Sins. <laughs> Sahtekarlık sendromu. Sabah 9'da gelsen Johnny Sins. Tamam.
Başka da müşteri yok.
<laughs>
Allah kahretsin ya.
Evet. <laughs> Ben bu adamla yalnız kalmak istemiyorum ki.
<laughs>
Evet, terapi odasına alalım seni. Sahtekarlık sendromu yaşıyormuş. Sahtekarlık sendromu ne biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ya sahip olduğu başarıların ondan kaynaklandığını düşünmüyor. Ya şans eseri başına geldiğini düşünüyor.
Hmm,
O yüzden kendi övülmekten de nefret ederler mesela böyle insanlar. Ne yapacaklarını bilemezler falan filan.
anladım. Otur bakalım. Otur bakalım.
Evet, oturdum. Evet Johnny Sins. Doktor oldum, polis oldum, inşaat işçisi oldum ama hiçbir şey doğru gelmiyor. <laughs> Ne diyeyim ben buna?
Ya bu adam biraz sahtekar gibi geldi bana. Doktor olmuş, polis olmuş şimdi. Doktor olmak için kaç yıl okuyacaksın? Polis olmak için kaç yıl okuyacaksın? İnşaat işçisi ne zaman oldun? Nereden geliyorsun? Sen kimsin?
Sanki bu adamın
Niye bu yaşta saçların dökülmüş?
Evet. Sanki bu adamın farklı mesleği var gibi geliyor. Ama neyse.
İki.
Bu yardımcı olmuyor. Ve açıkçası yaşadıklarımı küçümsemiş gibi geliyor.
Kızdı amına.
Ne diyeyim?
Özür dile, özür dile. Siker bunu.
Özür dilerim Johnny Sins, ne olur beni yaptığım her işte sanki herkes
Üzüldü.
benim sahtekarlık yaptığımı keşfedecekmiş gibi hissediyorum. Peki ya iyi olduğunuzu bildiğiniz tek bir beceriye odaklansanız? Doktorlukta iyiydim diyor.
Aa,
Sahtekarlık sendromuyla güçlen güçlen güçlü şeylerinle devam et.
tamam. Süper.
Mutlu oldu. Ondan sonra nereye varacağım? Bunları devam edin. Ne diyeyim?
Bir bir.
Ya ona mutlu ettik onu.
Ya mutlu oldu amına koyayım.
Evet.
Bu kel kafasını sevdik.
Ya.
Hadi bakayım.
Ya. Hadi bakayım.
Bak bir bakış attı.
Hadi bakalım görüşürüz.
Alamadı gözlerini.
Çok dikkat et kendine. Tamam mı?
Bıcırık ya.
Bıcırık sen
Bak bak alamıyor.
koridorun sonuna kadar kimseyi sikmeden şu ofisten bir çık da. Şöyle. Bakıyor bakıyor gözü bende amına koyayım. Bak götümü duvara dayıyorum görüyor musun? Götüm duvarda gidiyorum bak.
<laughs>
Götüm duvarda gidiyorum. Asansöre bineceğiz ama ben bu asansöre bineceğim. Çünkü bununkiyle aynı asansörde kalmak istemiyorum. Okey.
Tuzla buz oldu bir anda. Bu mu? Bugünlük bu kadar mı?
Bugünlük bu kadar. Bugün Johnny Sins'i iyileştirdik.
Böyle 10 saniye biriyle konuştuk. Hemen 200 doları cukkaladık.
En ufak bir hata yaptığımda kendime tahammül edemiyorum diyor. Muhtemel her şeyde olduğu gibi bunda da başarısız olacaksın. <laughs> Böyle denir mi ya?
Evet. Müşteri geldi. 2.
Aa müşteri geldi.
Hadi.
Hadi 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 hadi.
Hızlı hızlı.
Saçmalama ya.
Saçmalama ya. Keng.
Herkes çok fazla düşünüyor. Aa.
Na <laughs> şok.
Sen berbat bir terapistsin ve ben de buna katlanmak zorunda değilim.
Ağlama. Oyna.
Dürüstlükten hoşlanmıyorsanız <laughs> belki de terapi sizin göre değil.
Dürüstlükten hoşlanmıyorsun.
<laughs> Bana da paramı ödedi amına koyayım.
Aa, paramı öde.
<laughs> Eşşoğlu eş. Sorumluluk almak istemediğinizde rastgele duygular kullanışlı gelebilir.
<chuckles> Bu gerçekten zor görünüyor.
Gerçekten zor görünüyor.
Para atıyorsun, bak biz şeyiz, otomatız biz. Para atıyorsun, duymak istediğin şeyleri söylüyorsun.
Evet. Bir sonraki toplantıda sadece bir kişiyi selamlamayı deneyebilir misiniz? Böyle yapayım mı? Ya reddederlerse, ya gülerlerse? Bu tavrınızla muhtemelen size güleceklerdir.
Aa, dur dur dur, bizimle selamlaşsın sonra biz gülelim ona, tamam mı?
Abi iki lütfen, lütfen. <laughs>
<giggles>
Orospu çocuğu.
<chuckles> Kedi.
Her yer şuraya bak. Şurada insan mental deva bulabilir mi amına koyayım ya?
Bir halı ser şuraya ya.
Şurada insan mental deva bulabilir mi ya? Abi oyunun ışıklandırması nerede ya? Ya ne oluyor ya? Ya bu ne kadar hızlı bir tren ya?
<chuckles> Arabalarda.
Bu ne abi?
Sadece tek bir şeritten geliyor.
Buraya tedavi edemedim hastaları mı koyuyorum amına koyayım? Bu ne kadar hapishane kapısı gibi.
<giggles>
Bu tövbeler olsun ya.
Abi şunun tipe bak. Kimse gelmiyor. Nerede o kadar uzun aralık koydun ki.
Evet ya çok kötü oldu. Neyse saati izleyelim böyle. Herhalde gelir yani ne bileyim.
Herhalde. Böyle izleyeceğiz değil mi onlar gelene kadar?
Öyle izleyeceğim saati. <laughs> Düşünsene bak bir psikoloğa gidiyorsun.
Ben evin.
<laughs> Psikolog böyle saate bak.
<laughs>
Nerede ya?
Müşteri.
Nerede? Gel. Ne oluyor? Psikolog kim böyle geliyor ya? Ne oluyor ya? Çok seri gideceğim, bu kadının problemi neydi ona bakacağım.
Depresyonda dümenden depresyon. Ya bu sabah mutsuz uyandım.
Depresyon amına koyayım. Ve gidip 9 kilo makyaj yaptım.
Kahvemi yapmadım.
<laughs> Depresyondaki tipe bak, mutluluğa bak. Devam. Evet. Ay yürüyüşe bak ya. Öldürecek beni ya. Otur hadi, ne depresyonun ne?
Oğlum edepli otur azıcık.
O elbiseyle öyle oturulur mu? <laughs> Amına sikeyim çocuğu. <laughs> Sikini taşağını yaydı ya.
<chuckles>
İşimi kaybettim ve ilişkim de sona erdi. Günlerinize daha fazla...
Vay canına, bir taşla iki kuş, en azından verimlisin. <chuckles> Koridor mu buraydı?
Ben buradaki arabaları izleyeceğim ben. Arabalar çok iyi çok iyi viraj alıyorlar arabalar.
Hepsi aynı bir de. Yağmur yağdığını sadece bir tane su birikintisinden anlıyorsun.
Evet.
Sadece o birikintiye yağıyor ama yağmur. Bu oyunun mesela fikri bence tatlıymış, komikmiş. Daha mizah içerikli olsa daha komik bile olabilir.
Hı hı.
Fena değil, güzel bir düşünce.
Evet. Oylayalım gel. Gel bunları oylayalım. Öncelikle bunu dedik. Buna 10 üzerinden kaç veriyoruz?
Bu oyunu oynayamadık öncelikle.
Bu oyuna 2 veriyorum.
Oyun en büyük, en düşük grafiklerde bile oynatmadı kendini.
2 veriyorum.
Evet.
En azından açıldı. Bir de arabayı sürdüm. Bir süre sürdüm. Arabayı bir süre sürdüm. Eğlendim ben onda.
Eğlenceliydi.
Güzeldi. Datura Time'a kaç? <laughs> Datura Time'a 3 veriyorum.
Hiç değilse oyun açıldı ve kasmıyordu. Çok eski bir oyun vibe'ı var ama eski bir oyun değil.
Evet.
Ve <coughs> Datura canavarı ağzıma sıçıyor.
Ölme. Hı.
Konuşamıyorum.
Heh. Ve oyunu oynarken madde etkisinde gibi hissediyorsunuz. Çünkü yürürken ayağınızın altından yer kayıyor, ilerlerken duvarlar kayıyor. Garip bir havası var.
Buna kaç veriyorum? 6 veriyorum.
Ben buna evet 6. İyi de eğlenceliydi.
6 veriyorum.
Oynanır.
Buna da sırf Johnny Sins esprisinden dolayı 7 veriyorum.
7 mi? Yani 6'lık olan oyun daha iyiydi.
Ben bunu beğendim ya. 6'lık olan oyun güzeldi zaten.
Ben beğenmedim.
Ama ben bunu...
Altılı olan oyun güzeldi. Ona 7 ver o zaman. Ya ikisine eşit puan ver.
Doğru. Bunun bir sürü dinamiği var. Ben buna 5 veriyorum o zaman. Öyle. Güzeldi. Bu da böyle bir seriydi. Bize katıldığınız için teşekkür ederim. Bugün böyle oyunlar şey yaptık. Zeynep de bize katıldı. Zeynep'e de çok teşekkür ediyorum. Hemen göstereyim.
Rica ederim.
Göstereyim Zeynep'i. Merhaba.
E, merhaba.
Merhaba.
E, merhaba.
Bu arada benim gözlerim mavi ve ben çok cüte biriyim.
Ya gerizekalı ben konuşuyorum zaten. Niye beni seslendiriyorsun?
Ben çok iyi biriyim. Beni sevin ve bana abone olun.
Bir de beğeni.
<laughs> Bir de beğeni mi? Öyle. Görüşürüz chat. Çok dikkat edin kendinize. Sizi çok seviyorum. Sizi kocaman öpüyorum. Görüşürüz chat. Görüşürüz chat. Sen de görüşürüz desene amına koyayım.
Bye bye.
Bye bye chat.
Bye bye.
Bye bye.